YGS başvuruları başlıyor. ÖSYM kılavuzu da ÖSYM'nin internet sitesinde yayımlandı. ÖSYM'nin internet sitesinde yayımlanan kılavuzun dağıtımı ve satışı yapılmayacak. Adaylar 2011 ÖSYS kılavuzu ile aday bilgi formuna ÖSYM'nin www.osym.gov.tr internet adresinden ulaşabilecek. Adaylar isterlerse örnek kılavuzları başvuru merkezlerinde inceleyebilecek. Kılavuzda başvuru işlemleri, puanların hesaplanması, sınavların uygulanması, üniversiteye girişte ikinci aşama sınavı olan lisans yerleştirme sınavı ile ilgili ayrıntılı bilgiler yer alıyor. ÖSY'nin ilk sınavı olan YGS'ye başvurular 3-19 Ocak 2011 tarihleri arasında yapılacak. 2011-2012 öğretim yılında yükseköğretimin tüm lisans ve ön lisans programlarında öğrenim görmek isteyen adaylar 2011 ÖSYS'ye başvuracak.